<clears throat> Hoş geldiniz.
Umut minderi aldın mı?
Evet. Selam. Hepiniz hoş geldiniz. Hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Hepiniz hoş geldiniz. Aleyküm selam. Tamam oyun bilgisi. Açıkçası yayına başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. Clash of Clans'ta size cevap veremeyeceğim. Üzgünüm çünkü chatle ilgilenmek istiyorum. Aleyküm selam. Yayına başlamadan hemen önce şunu da hatırlatmamda fayda var. Açıkçası biraz zor olacak bu yayın. Biraz iyiyim. Teşekkürler. Hoş geldiniz gençler. Biraz iyiyim. Şunu söyleyeceğim. Zorla yayın yapıyorum açıkçası. Yani yayın açmak için açtım diye söyleyebilirim bunu. Ya hiç çekinmeden bunu söyleyeceğim. Anlayışla karşılarsınız herhalde anlayışla karşılarsınız bu durumu. Muhtemelen gençler pazartesi günü bir kontrolüm olacak. Aynen pazartesi günü diş kontrolüm olacak. Diş kontrolümde muhtemelen birkaç gün konuşamayacağım.
Birkaç gün konuşamayacağım için de bu sefer yayınlar sessiz olacak. Belki böyle olacak. Bilmiyorum, konuşabilir miyim? O konu hakkında bir fikrim şu an için yok. Aleykümselam Ömer, hoş geldin. Üzgünüm gençler, kusura bakmayın. Bugün akşam en azından köy inceleme yapmayayım. Yarın en azından yaparız. Bu tarz bir şeyim. Teşekkürler, teşekkürler. Dediğim gibi pazartesi günden sonra yaklaşık 2 gün boyunca sessiz bir yayın olabilir. Çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Dediğim gibi tekrar söylememde fayda var. Pazartesi gününden sonraki 2 gün yayınlara sessiz bir biçimde katılabilirim. Onu da hatırlatayım. Bu arada Clash of Clans beni seviyor. İnşallah iyileşirsin demiş. Çok teşekkürler. İyi ki varsınız gençler. Eyvallah. Bu arada <laughs> ya biraz şanslı mıyım? Çünkü bana hep bu tarz köyler çıkıyor ha. Yani niye? Artık istemiyorum. Zorlanmak istiyorum bu oyunda bebeğim. Bu yayında Clash of Clans'ta savaş yapacağım. Sonra Clash Royale'de sizlerle birlikte savaş yapacağız. Hani bir saati bu şekilde tamamlamak istiyorum. Yiğit Efe sürekli arka arkaya aynı şeyi yazma kardeşim, lütfen rica ediyorum. Arka arkaya Yiğit Efe sürekli aynı şeyleri yazma. Emin olun, Mert emin ol, şu an ben öyle yayın yapıyorum yani, emin olabilirsin. Ben o şekilde şu an yayın yapıyorum. Köy incelemesi çok ama çok üzgünüm. Bugün kesinlikle olmaz. Yarın sabah yayınımız olacak. Akşam da yayınımız olacak. Yarın sabahki yayında daha iyi olacağımı düşünüyorum. Şu an ciddi anlamda kötüyüm açıkçası. Hani yayını zorla açtım, onu söyleyeyim size. Hani 2 gündür akşamları yayın açamadığım için bari dedim bu akşam yayın açayım. Aksatmayın burayı da.
Dediğim gibi pazartesi günden sonra tekrar hatırlatıyorum, kusura bakmayın. Pazartesi gününden sonra 2 gün boyunca, yani muhtemelen yaklaşık olarak 2 gün boyunca muhtemelen yayınlarım sessiz olacak. Ama size yazarak cevap vereceğim, onu unutmayın kesinlikle. Zaten böyle bir şey olduğu zaman da zaten sizin haberiniz olur. Ben haber veririm. Olmadı ya ben zaten Mertcan'la birlikte yayınlara gireriz, o sıkıntı olmaz. O da zaten yayında bize yardım eder. Mertcan kankam da bize <laughs> yayında yardım eder. Değil mi Mert? Bok dedi ama. <laughs> Abi berbat saldırdım. Aa, çok iyi aldım ama ganimeti. Berbat saldırdım ama iyi aldım. Doktor Yenilmez hakkında Umut abi sıkıysa saldır demiş. Abi deste yok. Gençler ben tamam ben zaten Yiğit Efe ben gördüm. Ben gördüm, Doktor Yenilmez'le de konuşacağım zaten kesinlikle. Bu konu hakkında ona da haber vereceğim. Bu arada duvarlarımızı da bayağı basıyorum. Ya bayağı duvar geliştiriyorum açıkçası. Günde 3-4 tane duvar basıyorum. Üzgünüm, şu an ben buradan mod yapamayacağım kimseyi. Gençler abone olup like atarsanız çok sevinirim. Açıkçası <laughs> desteğe de ihtiyacım var bu konuda. Tabii ki de kabul ederim kanka. Tabii ki de kabul ederim. Fakat Yiğit, şunu hatırlatmamda fayda var. Ben şimdi galiba hatırladım seni. <clears throat> Sen galiba klanda küfür mü etmiştin abi? Ben öyle bir şey hatırlıyorum sanki. Görüşürüz Ömer.
Bok lan.
Bay bay.
Görüyor musun dışarıyı? Kanal kokuyor.
Nereye?
Tamam mı?
Hoş geldin Gazanfer. Doğru okuyorum inşallah. Yani Gazanfer falan okumaktansa Gazanfer diye okurum. Ben muhtemelen öyledir.
Şu şeyi versene.
Hatırladım seni.
Uçak.
Modlu kişi ile ilgili kusura bakmayın. Şu an ben telefondan bakıyorum chat kısmına. Telefondan baktığım için şu an kimseyi mod veya başka herhangi bir şey yapamıyorum. Geçmiş olsun diyorum o arkadaşımıza da. Yazda gideceğim, bir hafta yokum kanka, acil modluk ver. O zaman ne gereği var kanka acil modluğun? Yani ne gereği var? Zaten bir hafta girmezsen yayına ben modluğu kaldırırım. Gazanfer her yayına katılıyorsun. Abi o zaman sabahki yayına da katılsanıza. Ben görmek istiyorum. Sabahki yayına da katılın abi. Çünkü ciddi anlamda şu anda ben telefondan chat kısmına bakıyorum. Hani sırf o da sizin söylediklerinize cevap verebilmek için normalde laptop'tan bakıyordum. Fakat dediğim gibi şu an telefondan baktığım için kimseye hiçbir rütbe yükseltip veya düşüremiyorum. O konuda bir şey yapamıyorum. Onu da söyleyeyim. Bu arada tekrar hatırlatmamda fayda var. Abone olup like atarsanız gençler çok sevinirim. Bunu sürekli tekrar tekrar söylemem bilmiyorum. Benim için de mi iyi, sizin için de mi iyi? Herkes için bence kötü. Her neyse. Valkür saldırısı yapsana. Hayır. Şu şekilde söyleyeyim. Ben ölü köylere bakarım genelde Tilikur. Bu arada gençler abone olursanız ekranda isminiz çıkacak. OBS Ömer, OBS. Ben de iyiyim Ömer, çok sağ ol. Sen nasılsın? Of. Yiğit. Şu an benim ona yapabileceğim hiçbir şey yok. Diğer arkadaşları beklemek zorundasın. O süre esnasında bizim diğer ikinci klanımıza da geçiş yapabilirsin zaten. Gazanfer Allah'a şükür iyiyim. Yani iyi olmaya çalışıyorum açıkçası. Sağ ol, sen nasılsın? Bu arada Efe spam yapma abi. Aynen yorumları göremiyorum. Zaten telefondan okuyorum. Abi harbiden sizi telefondan okuyorum. Oyuncu burada, hoş geldin kardeşim. Aleykümselam. Nasılsın, iyi misin? Ha, zaten hiçbir şey göremiyorum. Açık konuşayım. Dün sabah birkaç yoruma maruz kaldım.
Hani 2 gündür yayın yapmıyorsun abi falan filan diye. Ya yayına girmeden önce birkaç aksilik oldu açıkçası. Onun dolayısıyla bugünkü yayını çok uzun tutmayacağım. Yani yayına girmek için girdim. Bir saatlik bir yayınımız olacak. Tabii dayanabilirsem. Her neyse, saldıracak bir köy buldum. Gene yüksek geldi. İkinci klanımızın adı da Oyun Frekansı. Şimdi ben ekrana yansıtırım Yiğit. <clears throat> Sonra bizim klanımızda yer olunca oraya da alırız abi. O konuda sıkıntı etme. İyiyim demiş. İyi, Allah iyiliğini versin. Abi hesap değişmek zorunda kaldım. Sorun oldu. Ben Yağız Doğdu. Tamam kanka, tamam. Bu arada abone olursanız gençler çok sevinirim. Aboneler doğrultusunda bu işi yapma neyi? Gücü kazanıyorum açıkçası. Bunu tüm herkes zaten. Herkes böyle yapıyordur, emin olabilirsiniz bu duruma. Çünkü bir yerden destek almadığınız sürece, ya bir destek olmadığı sürece, emeğinizin karşılığını alamadığınız sürece birazcık yaptığınızın boşu olduğunu fark ediyorsunuz. Ha, emeğimin karşılığı dediğim para falan değil. Fakat saygı, yani sadece ben bu yayınlara, yani yayınlara katılmadan önce en baştan beri bunu söylerim hep. Bence abone de bir emektir. Ben o şekilde düşünüyorum. Her neyse. Kardeşim sabahları da mı yayın yapıyorsun? Evet kardeşim, sabahlarda yayınım var. Sabahki yayınım açıkçası, ya şimdiki yayınım berbat. Ha, bu zamana kadar gireceğim en kötü yayınlardan birisidir muhtemelen bu yayın. Onu söyleyeyim. Yani en berbat yayınım açıkçası, bu konuda da bilgi vereyim. Bu arada abone olup like atarsanız çok sevinirim gençler. Desteğe gerçekten ihtiyacım olduğunu söylemiştim. Beni hatırladın mı? Oyuncu burada yayınlara katılmıyorsun birkaç günkü yayınlara, o yüzden hatırlayamadım. Ya belki de hatırlamışımdır. Bilmiyorum ya. Oyunun sesini biraz kısar mısın demiş. Elimden geldiğince kısmaya çalışacağım. İnşallah kısılmıştır. Yapacağım. Görüşmek üzere. Kolay gelsin. Tek like atan benim bu arada. Uyanın gençler. Aynen gençler, like atarsanız çok sevinirim. Gençler yayını izliyorsunuz, like atarsanız çok sevinirim.
Aa, bu arada çok teşekkür ederim böyle bir şey için açıkçası çok mutlu oldum. Sağ olun. Skype gençler, Skype açacağım. Aynen kaç gündür sabah yayına gelemiyorsun. Gençler bu arada abone olmayan arkadaşlar abone olursa çok sevinirim. Ayrıyeten like butonuna da lütfen basarsanız çok sevinirim. Skype dediğim gibi açacağım. Bu arada bu jest için çok teşekkür ederim. Açıkçası çok sevindim. Sağ olun gençler. Eyvallah. Bilal hoş geldin kardeşim. Sabahları yayın kardeşim saat 9'da. Ay 9 diyorum, ne 9'u? 9'da hayatta uyanamam. 11 ile 12 arasında sabah yayınımız var. 9'da 9-15 arasında da akşam yayınımız var. Bilal bu arada ayrıyeten kanka kanala abone olursan ekranda da ismin çıkacak kardeşim. Onu da hatırlatmamda fayda var. Onu da tekrardan ben bir ayarlayayım. Bu arada tekrar söylediğim gibi jest için çok teşekkür ederim. Jest. Eyvallah. Abone butonun nabın kırmayın, diğer iki de <laughs> olsun, onu anlamadım. Ömer ve Samet hoş geldin. Aleyküm selam. Hatırladım, Ömer oynuyor. Hatırladım. Aleyküm selam. Halim hoş geldin. Tatsiyum hoş geldin. Ömer oynuyor, hatırladım abi. Arka arkaya spam yapmayın Allah rızası için. Zaten göremiyorum yorumlarınızı. Halim hoş geldin. Aleyküm selam. Burhan Taşpınar hoş geldin kardeşim. Aleyküm selam. Bu arada gençler tekrar hatırlatmamda fayda vardır diye umuyorum. Abone olursanız ekranda isminiz çıkacak. Ve aboneler doğrultusunda bana destek olmuş olacaksınız. 1000 abonede sizlerle birlikte sohbet yayınlarımız olacak. Bu durumdan açıkçası bilmiyorum, onur duyarım. Allah'a şükür iyi olmaya çalışıyorum. Gençler bu arada kim siliyor ya mesajlarım? Bu durumda nasıl eğlenebilirim bilmiyorum ama bu durum gerçekten beni çok mutlu ediyor. Abi Clash of Clans gibi bağladım, Gmail bloke oldu, ne yapabilirim? Oo. Başka bir hesaba bağlamaya çalışsana. Yayın GG yok, yayın bende çok güzel.
Selamlar. Burhan Taşpınar hoş geldin kardeşim. Yeni abonemiz, abone olduğun için çok teşekkür ederim. Ailemize hoş geldiniz. Bu arada Ömer, Allah'a şükür iyi olmaya çalışıyorum sizlerle. Umut moralin bozuk, sesin kötü geliyor. Biraz öyle. Tilikfur senden derken onu anlamadım. Gençler köylere bugün bakmayacağım. Bu konu hakkında özür dilerim. Açıkçası şu an yayın yapmam bile bence bilmiyorum ama mucizedir diye düşünüyorum. Diş konusunda çok feci canım ağrıyor zaten.
I'm looking like
Hadi bay bay, iyi yayınlar demiş. Bay bay o zaman. Muhtemelen bilmiyorum. Kimsenin hakkını yemek istemem ama neyse boşver söylemeyeceğim. İşte olan birkaç şeyden dolayı, problemden dolayı. SKJA hoş geldin. SKJA oyun saati hoş geldin kardeşim. Yeni abonemiz. Olmuyor ki Gmail seçenekleri olduğu sayfa bile gelmiyor. Clash of Clans resmi çıkıp geri gidiyor. Tilikur sen biliyorsan anlatsana kankam. Benim aslında düşüncem onun olmamasındaki sebep bir kez abi KS ne zaman? KS'yi bu akşam açacağım gençler. Yayını kapattıktan sonra KS'yi açacağım. Dediğim gibi yayını kapattıktan sonra KS'ye başlayacağım. Yayını kapattıktan sonra Clash of Clans'ta kalırsanız çok sevinirim. Clash of Clans'ta KS'ye katılmak isteyen arkadaşlar çünkü olursa oraya yoktur inşallah demiş. Açıkçası pazartesi gününden sonra belki hani bunu tam söyleyemeyeceğim ama belki 2 gün boyunca sessiz yayın yapacağım. O konu hakkında ilk önce haberiniz olsun. Onu hatırlatayım hepinize. TC Alsancak Team hoş geldin kardeşim. Aleyküm selam. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Tamam kanka tamam. Onu tamam hallettik. Eren PvP tamam abi. Abi küfüre falan hiç gerek yok.